Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Knight Farmı yapacağım Gold Premium'la. Daha önce D C Premium'la yapmıştım. Kestiğim mob sayısı üç yüz seksen beş bin dört yüz elli. Bugün Junior var, e, Zeynel arkadaşımız. Full people olduğu için çok fazla hasar çıkartıyor. Onunla dönmek istedim. Hem beraber farmlıyoruz. Hem de slotu nasıl çekileceğini göstereceğim. Başlıyorum. H P Recovery ile çekiyorum. Biraz uzak olduğu için ilk flame vuruyorum. Çünkü bu slotta çok respawn oluyor. Normalde yirmi tane kesiyorum ama video çekeceğim için on beş taneyi tercih ediyorum. Çok fazla respawn oluyor slot. Şöyle uzaktakilere flame vuruyorum. Bir tanesi kaçtı, sorun değil. Hemen şuradakini de flame ile alacağım. Arkadaş full people olduğu için benden iki kat daha fazla vuruyor diyebilirim. Üstü de M P basılı. Bendekiler H P M P karışık. O yüzden Ron set alırsanız M P almanızı tavsiye ederim. Çok fazla hasarınız yükselir. Ben bu slotu tek başıma beş dakikada kesiyorum. Arkadaşla beraber bir buçuk dakikada düşüyor slot. Birkaç slot daha döneceğim. Onları da zaten hızlı göstereceğim. Çıkan dropları da gösteririm. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler.
Bir saatlik Dark Knight farmımızın sonuna geldik. dört yüz tane mob kestik. Ben beş saatte yedi yüz elli tane kesmiştim tek başıma. Arkadaş people olduğu için seri kestik. üç tane çöp bes aldık. Bir tane M S aldık. O da arkadaşa gitti. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir de Melih kardeşime, bir de Melih Şah kardeşime buradan çok selam gönderiyorum. Görüşmek üzere.